Evet. Hadi de şu çocuk olayına bir temas edeyim, öyle kapatayım, sizi de göndereyim Kurtlar Vadisi'ne ya. Bir de bir şeyden bugün bayağı yürüdü tweet. Ufaktan da bir linç yedik. Yok, Tapınak Şövalyelerle ilgili çoğu şey uydurma ya. Onlar Templars, bunu kilise önce bunları kullandı, sonra da bunları kötüledi abi. Ya bunlardan kurtulmak için salladı bir yığın şey yani. Uydurma uydurma şeyler çoğu. Şimdi şöyle bir görüntü geldi abi Valide Camii'nden. Aynen sattı yani. Templars'ı sattı kilise yani. Bak Valide Camii'nde şöyle bir görüntü var abi. Yani çocuk parkına dönmüş güzel. Bir de mesela minik çocuklar, ya çocuklarımız falan deniyor ya abi. Hani böyle çocukların bazılarının <laughs> boyuna bakıyorsun. Çocuklar şey ya, sevkinte var diyen çocuk var ya, o formata gelmiş artık. Bıyıklar terlemiş, iri yarı çocuklar yani. Güreşiyorlar abi. Yani bu çocuk miniş çocuk değil bunlar. Onu söyleyeyim size. Yani çocuklar 3 yaşında değil yani. Sana inanıyorum senin sevkin de var diyen çocuk var ya, o boydalar yani çoğu. Görüyorsun videodan zaten. Ergen erisiler. Şimdi ya Türkiye'de bir çocuk yetiştirme alışkanlığımız çok problemli bizim yani. Çocukla baş edemiyoruz. Niye böyle bir şey var? Ve panik yapıyor ebeveynler. Yani hep görüyorum. Mesela bir yere gidiyorum abi. Bir kafede çay içeceğim, kahve içeceğim. Bir iki satır bir şey okuyacağım. Bir şey çalışacağım. Oturuyorum abi. Efekan. Efekan yapma oğlum. Yapma. Yapma. Efekan hiç umurunda değil. Bağırıyor, ağlıyor. Git be çocuğa pat tokada basıyor anneye babaya falan. Yani çocuk bir eşkıya. Anne baba da onun karşısında iki büktüm böyle. İşte Efekan yapma yavrum. Yapma Allah aşkına bilmem ne. Abi yalvararak bu çocuğu nasıl ikna edebilirsin yani? Ömer Talha öyle yapma evladım. Yani şimdi her şeyin bir dengesi var dünyada. Yani çocuğa insan muamelesi yapmamak da iş değil. Yani vardır ya öyle bazı işte eskilerde çoktu o yani. Ha, otursun öyle işte falan bilmem ne yaparsa yapsın falan. Ya da döver çocuğu. Yani bunlar tabii hoş değil ama çocuğu evin reisi gibi görmek ya da bütün evreni, bütün hayatı çocuk etrafında kurmak da doğru değil bana kalırsa. Şimdi burada şey eleştirisi geliyor. Hemen onu bağlayayım. Yani hemen onu bağlayayım. İşte sen de çocuk yap da bilmem ne. Bu bir teklifse yapamam. Kapalıyım. <laughs> Yani anladın mı? Hani hayır evliyim ben. Hani teşekkür ederim bu teklif için. Ama yani yoğurt yorumlamak için Sağmalcılarda mandıram olması gerekmiyor. Yani bir şeyi dışarıdan gözlemle de <laughs> veya diğer bilgilerimle de yorumlayabilirim, değil mi? Dolayısıyla her şeyi birebir deneyimlemem gerekmiyor. Hani insanoğlu öyle bir şey ya, öğrenebiliyor, gözlem yapabiliyor, daha üstte değerlendirmeler yapabiliyor. Yani hani dolayısıyla bu bir teklifse teşekkür ederim ilginiz için. Hani sen de yap çocuk şeklindeki şeyiniz bir teklifse, bir davetse, hayır sizle çocuk yapamam, evliyim, teşekkür ederim. Ama yani yapmam da gerekmiyor bu yorum yapabilmek için. Şimdi bu çocuk dediğim varlık gerçekten çok aslında duyguların esiri olan bir varlık. Yani çocuk bayağı, nasıl diyeyim sana, nefsi emmarenin gerçek hali gibi. Yani mesela bir şey benim diyor, tamam mı? Sarılıyor ona. Senin elindekini görüyor. Onun hocu, bu da benim diyor. Yani bu çocuk canavar gibi bir şey aslında. İnsanın böyle çok kötü bir yönü de çocukta var yani. Yani bu çocukta olan bir şey. Bunun terbiye edilmesi zaten olgunlaşmak. Yani çocuklar iyidir, çocuklar melektir. Hayır abi, çocuklar şeytan gibi varlıklar. Yani çocukların birbirlerine yaptıkları zulmü kimse kimseye yapmaz. Kediye köpeğe yaptıkları zulmü kimse kimseye yapmaz. Hayır, çocuklar öyle değildir. Çocuklar bizim verdiğimiz terbiyeyle beşer olmaktan çıkıp insan olurlar. Olgun insanlara dönüşürler. Bu terbiye iyi verilmezse insanlar yine o duygusal, o tepkisel davranışlarına, reaksiyoner, insiyaki, içgüdüsel davranışlarına devam ederler. Bu böyle insanlarda biz kötü insanlar diyoruz. Ne bileyim, bazıları bundan haset oluyor, bazılarının maganda oluyor falan filan. Bunlarla da hayatta uğraşıyoruz. İyi terbiye verilmemiş insanlara. Dolayısıyla çocuğa bir terbiye vermek gerekiyor. Her şeyin başında. Ve her yerde gittiğimde bangır bangır bir çocuk sesi ve çocuklara yalvaran anne babalar, çocukları tarafından darp edilen anne babalar, çocukları tarafından hakaret işiten anne babalar görüyorum. Gerek kendi çevremde, gerek gittiğim yerlerde. Yani şimdi bu biraz şununla alakalı bana kalırsa. Bizde insanların pek bir hayatı yok maalesef. Dolayısıyla çok çocuk merkezli düşünüyor hayatı. Yani çocuk tamam, evet, bakılması lazım, gözetilmesi lazım, iyi eğitim verilmesi lazım. Ama çocuğun dışında siz de bir bireysiniz, sizin de bir hayatınız var. Bir kere onu kavramanız lazım. Yani bazıları şey yazıyor, 15 sene çocuğa kitleyeceksin kendini. Ya niye kilitliyorsun kendini 15 sene çocuğa? Ya sen de bir hayat yaşıyorsun ya. Sadece çocuk için bu dünyaya gelmedin. Çocuğu iyi yetiştirmelisin. Ama çocuk için bu dünyaya gelmedin. Hayatının en büyük anlamı, hayatında başaracağın en büyük proje, dünyaya bırakacağın en büyük iz çocuk değil. Hani bir de öyle bir kafa var ya böyle, yani işte bir ben yapamadım o yapsın, ben yapamadım o yapsın, yükselt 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 çocuğu. Ve bu yükseltmenin çocuğa terbiyevi bakımdan bir faydası yok, zararı var. Çocuk diyor ki ben zaten Yani dünyanın merkezinde ben varım. Zaten tek çocuk oluyor genelde. Modern evlerde tek çocuk oluyor. O yani böyle prens, prenses. Böyle yükselt çocuğu böyle bir ilerleyen yıllarda tam bir böyle bu toplumun kımıl zararlısı olacak narsistik tipleri yetiştirmek için birebir bir proje yani. Bu, <laughs> yani böyle bir şey. Yani bu böyle olmaz abi. Şey yani ecnebilerde de mesela yurt dışına gittiğim zaman şunu fark ettim ya. Geçen işte İspanya'daydık malum. Oturuyordum abi. Yani ses yok. Çocuk sesi yok. Bağıran çocuk yok. Çocuklar var ama kamusal alanda düzgün durmasını öğrenmişler. Ha bu her yerde böyle midir? Tabii ki değildir. Yani onlarda da böyle yaramaz çocuk vardır. Hani bu terbiyelerde başarılı olamayan insanlar vardır. Bu ayrı bir şeydir. Ama netice itibariyle ben pek çok yurt dışına gidişlerimde çocuk sesinin olmayışını bir fark olarak görürüm yani. Gittiğim her yerde böyle şeydir yani böyle. Yani evet bak şu an şey bas bas bağıran bir çocuk yok. Ya da uçakta bağıran bir çocuk yok. Hani onu fark ediyorsun. Ve şeyi gördüm yani onu da çok şaşırdım. Amerikalılar Müzesi'nde Madrid'de bir kadın çocuğun elinden tutmuş. Her şeyi gösteriyor. Çocuk 5 yaşında falan. Berkay Güldal yeniden abone olmuş. Teşekkür ediyorum. Her şeyi gösteriyor. Çocuk sakinlikle dinliyor, bakıyor. Annesine yorum yapıyor. Hani ve çocuğun sesini duymuyorsun bile yani. O kadar tatlı bir şekilde gezdirer mesela. Gıpta etmiyor. Bravo yani. Bunu böyle demek ki çocuk yetiştirme şeyimiz yanlış dedim. Sonra dedim yani bir de bu camilerde var ya işte bu teravih sonrası kavga eden çocuk olayı. Çocuk cıvıltısı olmayan bir caminin falandan başladı. Sonra işte bir hikaye. Cem Karaca'yı çocukken dövmüşler camide yaşlı amcalar. Geri dönmesi 50 yıl almış falan filan. Hikayeleriyle böyle bir şey oluşturdular. Yeni bir put oluşturdular yani. Çocuğa böyle bir aşırı abartı. Ya çocuk evet olmalıdır. Kamusal her alanda olmalıdır ama çocuğa bir de bir terbiye vermek gerekir. Ya bak amcalarını rahatsız etmeden oynayın. Mesela bu bir şey değil mi yani? Amcalarını, teyzelerini rahatsız etmeden oyna evladım. Git şu arkada, değil mi? Normal yine böyle oyna. Ama ha hi, bağırma, çağırma. Terbiyenle oynama. Yapılmayacak bir şey değil ki bu. Yapılabilir. Yapılıyordu da zaten yani. Dolayısıyla bu bir şey terbiye meselesidir. Yani çocuk her yere girebilir ama orada da terbiyeli davranmak kaydıyla. Ki biz de çocuk olduk. Yani biz hiç böyle bir şey yaptığımı hatırlamıyorum ben yani. Manyak manyak hareket. Orada koş, oradan atla, buraya bağır, çağır. Hani oynasan bile sessizce oynarsın. Hatta onun da bir heyecanı vardır. Dur kızacaklar bana bilmem ne olacaklar. Yani böyle bir tedbirli bir şeyle çocuk orada durur. Zaten belli bir yaş hani oyunla başlar. Sonra ne bileyim işte Cami örneğinden gidelim. 4 rekat gireyim amcaların yanında kılayım. Sonra çıkayım bir daha oynayayım olur. Sonra biraz daha olur, biraz daha olur. Artık tamamen o şey, artık o <laughs> cemaatten biri olur. Saflardan birine girer. Ondan sonra o arkada oynayan çocuklar başka kişiler olur. Böyledir yani aslında bunun mantığı. Ama şimdi abi bak 15 yaşında çocuk atla, zıpla, bilmem ne. Mevcut mevcut şeyler. Hani biraz çekince, biraz korku, biraz tedbir, anadan babadan çekinmek. Bunlar çok kötü şeyler değil bana kalırsa. Onu söyleyeyim yani. Babamdan biz çekinelim. Mesela bir hediye aldığımızda bile babama bakardık. Babam ne diyecek? Babam başıyla onaylarsa alırdık hediyeyi. Onaylamazsa almayız. Veya alışverişe gittiğimiz zaman şunu düşünürdük. Şu alacağım oyuncak acaba pahalı mı olur, ucuz mu olur? Mesela bunlar hiç bitti çocuklarda yani. Ve tabii şöyle oluyor. Çocuk yetiştirme modeli nedir aslında? Geleneksel bir şeydir. Yani aktarırsın bir sonraki kuşağa. Hani anneanneler, dedeler nasıl büyütürse öyle büyütülür. Şimdi o koptu. Helikopter ebeveynlik. İşte çocuk böyle yetiştirilir. Aşırı önemseme, çocuğu merkeze alma. Tam böyle bizden sonraki kuşaklarda başlamış bir şeydir o. Aman aman üstüne titreyeyim, üstüne titreyeyim. En iyi benim çocuğum, en başarılı. Abi en iyi senin çocuğun değil. Dünyada bir tane de senin çocuğun yok. Senin çocuğun o kadar alelade bir çocuk ki herkesin çocuğu gibi. Hiçbir özelliği yok. Senin de hiçbir özelliğin yok. Yani şunu artık anlayın yani. Bu böyle bir kendinize bir duygusal tatmin var burada. Burada bir duygusal tatmin var. Ve çocuk sevgisi bu değil. Bu tamamen bencil, aşırı bencil. Aşırı bencil bir şey bu. Tamamen siz çocuklarınız üzerinden kendinizi tatmin etmeye çalışıyorsunuz. Sonra o çocuklar büyüyor. Kızlarla evleniyorlar. Siz de kaynanalık yapıyorsunuz. Ama benim oğlum bir tane de, ama benim kızım da bir tane de, bilmem ne de. Bu ne ya? Senin neyine bir tane yani? Anladın mı? Ben bir objektif davran biraz yani. <laughs> Yani hiç de bir tane değil. Ama senin çocuğun o. Ona kıymet göstereceksin, seveceksin. Senin için bir tane, onu anla. Ama yani dünyada bir tane. Hep bir yarış şeyi böyle. Ve şey yani hayatta başka da başarı olmayınca işte ben, benim oğlum, benim kızım, ben başardım, ben, ben, ben. Bu bencillik duygusu zaten tüketti insanları yani. Bu bencillik, benlik duygusu insanları tüketti. Onun için de kusurları sürekli örtülüyor bazı çocukların. Hataları sürekli örtülüyor. Onlar da hata yapmadıklarını zannediyorlar. Hayat böyle olur zannediyorlar. Oysa biraz şunu dese mesela, ya ne yapıyorsun oğlum sen? Ya bir kulağını çek, mecazi anlamda söylüyorum. Onu çeksen ya bende de galiba sorun var der bir yerde insan. Ama ne oluyor şimdi? Biz hata yapmayız oğlum, öyle yaparız oğlum falan. Böyle tipler var her yerde. Kuzguna yavrusu şahin görünür, evet.
Yani oraya geliyor iş yani. Böyle bir çocuk yetiştirme metodu olmaz ya. Yani getir her yerde bağırsın çağırsın. Her şeye hakkı var. Her şeye haklı yani. Böyle bir çocuk olur mu? Çocuk tapıncı başladı yani insanlarda. Bunu özetle söylüyorum. Burada işte bir tane bir ton işte çocuk sevgisinden nasiptar değilsin de senin çocuğun olsa da bilmem ne de. Yani varsay ki ben şeyim yani. Ne bileyim. Büyük bir hastalığım var ve çocuğum olmuyor derim. Böyle de bir tweet attım. Şimdi bunun ne alaka şimdi? Değil mi? Niye mesela böyle bir şey buradan vurmaya çalışıyorsun, bir cevap üretmeye çalışıyorsun yani? Çünkü cevabın yok. Çünkü cevabın yok buna. Kendi kafanda çocuğu bir yere konumlandırmışsın. Yani yalvarıyorlar çocuklara ya. O tableti veriyorlar ellerine. Çünkü bakamıyorlar da o çocuğa düzgün. O çocuğa gerçekten zaman ayıracak, yani kaliteli bir zaman ayıracak şeyleri de yok aslında. Birikimleri de yok. Her istediğini yapmak zannediyorlar kaliteli zaman ayırmayı. Veriyor eline tableti. Subway Surfers, Subway Surfers. Ondan sonra almaya çalışınca da çekiştiriyor. Çekiştiriyor çocuk. Çocuk anasına babasına bir tane yapıştırıyor. Ana çocuğa yapıştıramıyor falan. Böyle saçma sapan bir, bu ne ya? Böyle çocuk mu yetiştirilir ya? Yani böyle iPad elinde çocuğun ağlıyor. Kıpkırmızı oluyor çocuk. Bağırınıyor. Çünkü biliyor ki öyle manyaklıklar yaptığında o tablet getirilip önüne verilecek. Yeter ki sussun, lanet girsin diye dünyanın biricik efekanına. Tamam mı? Yani onu versin diye kıpkırmızı olana kadar ağlıyor çocuklar. Yo, hiçbirini abartmıyorum. Hepsini gördüğüm şeyleri söylüyorum size. Hepsi gördüğüm örnekler. Birebir gördüğüm örnekleri söylüyorum. Yani böyle bir şey olur mu? Böyle bir çocuk yetiştirme usulü olur mu yani? Olmaz. Olmaz. Ve orada ne izlediğini de bilmiyorsun. Orada neyi takip ettiğini de bilmiyorsun. Onu da bilmiyorsun. Yalan bir şey yapıyorsun. Yani böyle yalan bir dünya kuruyorsun. Çok akıllı. Alıyor iPad'i kendi oynuyor. Bilmiyorsun ki neler izliyor orada. Bilmiyorsun ki. Hiçbir fikrin yok. Çünkü o dünyaya da yabancısın. Yani sen güya çok bir şey biliyormuş gibi böyle hani seçkin bir ebeveyn pozlarıyla rezil ettin çocuğu yani. Ve bu çocukların çilesini, derdini bak açık söyleyeyim. Biz çekeceğiz. Çünkü biz yaşlandığımızda bunlar hasta bakıcı olacaklar. Bunlar kasiyer olacaklar. <clears throat> Avukat olacaklar. Doktor olacak. Bunlarla uğraşacağız. Yaşlandığımızda bu gerizekalılarla mücadele etmek zorunda. Çünkü hayatın kendi etraflarında döndüğünü zanneden bu veletlerle biz uğraşacağız ondan sonra. Bizim başımıza bela edeceksin. Sen ölüp gideceksin. Biz işte hasta bakıcının tribini çekeceğiz ondan sonra. Yani bu <laughs> anladın mı? Yani bu yani hikaye. Ve işte şey, benim çocuğum böyle. Yok oğlum, senin çocuğun 10 yaşında dünyanın içinden geçiyor yani.
Mustafa abi geçen sene sevgili Emre Yükselen abiyle tarihi bir gezi yapmıştık. Arkeoloji Müzesi'ne seninle de bu tarz bir etkinlik yapmayı benim isteyecekler olacaktır. Olabilir. Olabilir. Yalnız burada şey var biliyorsunuz. Lexhistoriae@gmail.com'a yaz sen yine de. Orada bir şey sorunu olabilir. Hani rehberlik gibi bir şey yapamayız biliyorsun. Kokartımızın olması lazım. Ama gezeriz beraber. Belki öyle bir şey etkinlik yapabiliriz. Ya da belki bir rehber bizle beraber bulunur. Ama ben anlatırım. Çünkü o yedekli anlatıcılar bulunabiliyor. Öyle bir şey yapabiliriz. Konuşuruz. Tabii. Aynen chatimizde olan şeylerden bir şey var. Böyle efendim. Bu olay da buydu. Çocuk meselesi de buydu. Çok yani öğretmenler çok şikayetçi. Öğretmen arkadaşlarımız paylaştılar. Onlar da çok şikayetçi. Onlar da bıkmış artık yani çocukların o hallerinden. Çünkü bu çocuğu yetiştiremiyorsun, yetiştiremiyorsun. Götürüyorsun okula. Ondan sonra öğretmen uğraşsın. Öğretmen çeksin çocuğun yükünü. Öğretmenine bağırsın, koşsun sınıfın içinde bilmem ne. Yani büyükten bir çekinme diye bir şey var ya. Biraz büyükten çekinilir arkadaşlar. Biraz hakikaten bir otorite figürünün insan hayatında olması lazım. Biraz hiyerarşinin insanın hayatında olması lazım yani. Yani bir otorite iyi bir şeydir arkadaşlar. Bakmayın yani. Yani. Fena bir şey değildir. Biraz böyle çekinmek babadan, anadan. Yani veliler öğretmen ödevini yaptıramıyorum diye kızıyor. İşte yani evet. Tabii mesela eskiden öğretmen bir eleştiri getirdiği zaman çocuğa veya öğretmen işte çocuk hakkında bir yorum yaptığı zaman şey olurdu. Hani aa öyle mi hocam? Peki biz buna dikkat edelim. Şöyle yapalım. Şimdi kim bilir siz nasıl eğitiyorsunuz da bilmem ne de öğretmene çıkışıyor ya. Ana baba da ya diyorum işte kafayı yemiş bunlar. <laughs> Lan olur mu? Çocuğunun eğitimiyle ilgilenen bir profesyonel var orada. Bir yorum yapıyor. Sen çocuğuna toz kondurmamak için diyorsun ki siz öğretemedikten sonra bilmem ne de. Ne yapacak? Hani bak öğretmenlerde hiç hata yoktur demiyorum. Hele bu devirde yani. Hele bu devirde. Her şey gibi onun da kalitesi düşer. O ayrı bir konu. Ama son kerte de burada bir insan değil mi? Yani burada bir vazifesi olan bir şey var. Yani öğretmenle ilişkin bu olursa o çocuk nasıl öğrenecek?
Çocuk şunu düşünecek. Ben bu ama söylerim, öğretmeni azarlar. Kim lan bu öğretmen olacak? Öbür türlü öğretmen bir otorite, bir bilgi otoritesi. Ben bundan öğreneceğim. Yani bu buraya gidilir. Bu iş ne zaman değişti biliyor musun? Ben sana söyleyeyim. 2000'lerin başında değişti. Bizden bir iki sonraki kuşaktan değişti. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Benim kardeşlerim veya onların kardeşleri, yani daha belki ufak kuşaklarda değişti abi yani. Biz de öyle bir şey görmedik. Yok. 90'ların çocukları olarak biz böyle bir şey görmedik. Sonra işte 2000'li çocuklar bu kafada büyütüldüler ve hep çevremizde böyle gördük yani. Yani işte sınav anneleri, o sınavla böyle kafayı bozmuş. Psikolojisini bozmayalım. Sınava hazırlanıyor, sınava hazırlanıyor. Sınav merkezli bir dünya. Yani böyle bir değişti bu yani. Aynen. <laughs> 2005 sonrası belki, evet. Şiddete dönüşsün diyen yok ki ya. Abi şiddete dönüşsün. <laughs> Yani öyle bir şey demedim ki dövün çocukları diye. Yani buradaki mesaj şu değil. Çocukların ağzını burnunu kırın. Bu it oğlu itlerle mücadele etmemiz lazım demiyorum yani. Ama çocuğa bir terbiye vermek başka bir şey. Birazcık korkutmak. Hafif böyle pışpışlamak olabilir yani bunlar. Aman çocuğu dövün demiyorum. Şiddet uygulayın demiyorum. Bundan o sonucu çıkarmayın yani. Ömer Seyfettin Falaka geri gelsin değil mi böyle? <laughs> Öyle bir şeyden bahsetmiyoruz. Büyüye karşı saygılı, terbiyeli olmak meselesinden bahsediyoruz. Baba içeri girdiğinde toparlanmak, eve geldiğinde kapıda karşılamak gibi ya da bir büyük odaya girdiğinde toparlanmak. Bunlarla bile olsa temel bir şey. Bir yere girdiğinde selam vermek. Bunları öğrensin çocuklar. Biraz yetişkinlerle bir arada bulunsun çocuklar. Nasıl oturulur, nasıl kalkılır, nasıl konuşulur, kim kime nasıl saygı gösterir, ne kadar konuşulur. Bunları deney yanıla öğrensin çocuklar. Çocukları bu kadar izole bir hayatın içerisine sokuyorsunuz. Şey bile yani, işte amcalar orada şey yapıyor, sen gel buraya, gel bu tarafa. Hep böyle çocuğu da bir izole bir şeydi. Ya gitsin abi, tamam biraz zararlı olur ama 2 dakika o amcaların yanında dursun bakayım. O amcaların konuşma tarzını görsün falan. Hani amcası nasıl konuşuyor, dayısı nasıl konuşuyor, babası nasıl konuşuyor. Ya da halası, teyzesi, neyse nasıl konuşuyorlar. Ne konuşuyorlar. Girsin yani o şeyin içinde. Problem değil yani. Böyle. Aynen, belli rol modeller lazım. Saygı, terbiye, bunların yeniden gündeme alınması lazım. Çocuk merkezli bir dünyayla bir yere varamayız. Sapıtır çocuklar, başımıza da bela olurlar demiş olalım. Bu meseleyi de böyle bağlayalım.